Bugün size Datça'yı tanıtacağım. Gece çok farklı, kalabalık bir ortam var. Burası Datça Dutdibi. Restoranların olduğu yer, gündüzce yayın yapmıştım. Dediğim gibi en çok kuş alan arkadaşımıza, kardeşimize ben burada bir hafta konaklama bana ait tatil imkanı sunacağım. Şimdi burası böyle restoranların olduğu yer. Balığını, rakını, ayağını suyun içine uzat, keyfine bak. Burası kumsal aynı zamanda. Her çeşit balığımız vardır. Balıklar tazedir burada. İstanbul'dan bir kardeşimiz şu anda tatilde tek başına yarışıyor. Çünkü rakibi yok. Diğer arkadaşlar birer ikişer tane kuş aldılar. Bu İstanbul'daki kardeşimiz beş tane aldı. Tatil hakkı şu anda kendisindedir. Belki bazı arkadaşlar inanmıyor. Ya bu adam kuş satıp tatil mi ediyor diyor diye soruyorsunuz. Arkadaşlar ben kendi yazdığımda tatil imkanı sunuyorum. Dediğim gibi ister Datça, ister Bodrum, ister Urla. Ben kendi yazdıklarımda tatil imkanı sunuyorum. Otel falan kiralamıyorum. Her zaman diyorum ben tatil imkanı sunmazsam en çok kuş olan kardeşimize, dostumuza beni bu yayınlarda mahcup edin, yalancı olduğumu söyleyin. Ben de bir daha bu yayınları açmayacağım. Burası Datça, Marmaris'ten yetmiş kilometre ileride Yarımada.
Bayramdan dolayı biraz kalabalık var. Ama bir ay, bir buçuk ay sonra burada iğne atsan yere düşmez. Ben de dört gün tatildeyim. Kısmetse salı günü İzmir Urla'da olmuş olurum. Akşam da saat sekiz buçukta yayınımı açarım. Ankara'dan çok güzel sekiz tane kuş geldi. Bir takımını sattım. Altısı duruyor. Selam arkadaşım, hoş geldin. Hayırlı bayramlar. Bir selam verirsen kim olduğunu görelim. Rameş dondurmacımız. Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Birer selam verir, birer de beğeni yaparsak sevinirim. Size Datça'yı tanıtıyorum. İşte en çok kuş alan arkadaşıma burada bir hafta konaklama benden tatil sunuyorum. İğne atsanız yere düşmez. Bayramdan dolayı kalabalık var. İşte ben bir hafta konaklama bana ait. İster Datça'da, ister Bodrum'da, ister Urla'da tatil hediye ediyorum. Benden en çok kuş alan arkadaşımıza, kardeşimize. Selam yok mu beyler, selam? Biraz selam verin de kimler var yayında görelim. Zaten selam vermeyen biri Datçalı. O girer çıkar, selam vermez. Aleykümselam. Süleyman kardeşim hoş geldin abim. Ben işte burada bir hafta tatil imkanı sunacağım. Benden en çok kuş alan kardeşime. Şu an bayram sözü biraz var insan. Normalde burada iğne atsan yere düşmez. Bir ay sonra, bir buçuk ay sonra sezon başlar. Müzik eşliğinde masa masa dolaşırlar. Valla tatili kaçırmayın derim. Kuş ihtiyacı olan kardeşlerim, bu fırsatı kaçırmayın. Hiçbir mezatçı tatil hediye etmez. İster Çeş, Çeşme nereden andı beni? İster Datça'da, ister Bodrum'da, ister Bo- Urla'da. Bir hafta ben konaklama hediye ediyorum. Şu anda bir tane kardeşimiz tek başına yarışıyor tatil için. Beş tane kuş aldı.
Henüz bir rakibi yok. Diğer kardeşlerimiz birer tane, ikişer tane aldılar. Onun için tek başına yarışan bir kardeşimiz İstanbul'da var tatil için. Ve her çeşit balık vardır. Tazedir balıklar. Meze, mezeler de tazedir. Dediğim gibi konaklama bana ait. Yiyip içip gezme size kendinize ait. Ben bir hafta tatil hediye ediyorum kendi yazlıklarımda. Ben de dört gün tatildeyim. Kısmet olursa salı günü eve dönmüş olurum. Salı akşam yine sekiz buçukta yayını açarım. Ayın yirmisinden sonra tam gününü bilmiyorum. Bir Ankara'ya gideceğim tekrar. Yeni kuşlar getireceğim. Elimde fazla kuş kalmadı. Bir altı, on iki tane kuş kaldı elimde. Abim yeni başladım. Şöyle söyleyeyim ya. Ben aslen Ankaralıyım. Ama yurt dışından geldim. Türkiye'de yalnız yaşıyorum. Can sıkıntısından böyle bir şey yap, yapmaya uğraşıyorum. Yapıyorum demiyorum. Yapıyorum deyip de ükelalık yapamam. Yapmaya uğraşıyorum. Çünkü akşamlara vakit geçmiyor evde. Evde olduğum sürece her akşam saat sekiz buçukta açıyorum yayını. on bir buçuğa kadar. Bazen sohbet ediyoruz on ikiye kadar. Ben kuş satmam şart değil. Dediğim gibi bana vakit geçsin, önemli olan o. Ama yeni yeni kardeşler, dostlar, arkadaşlar ediniyorum. Onun da yanında da çok şanslıyım ve mutluyum. Çok iyi insanlarla karşılaşıyorum, tanışıyorum. Dediğim gibi cümlemizi Allah gönlüne göre versin abim, cümlemizin. Sadece bir kişiye verirse diğerlerine vermezse olmaz. Cümlemize Allah gönlümüze göre versin. Burası Datça, Marmaris'ten yetmiş kilometre ileride. Ben on beş günde bir, yirmi günde bir geliyorum buraya. iki üç gün kafa dinliyorum, gidiyorum. Buradan da Bodrum feribotla iki saat. Bazen de Bodrum'a geçiyorum. Oradan da tekrar Urla'ya. İşte böyle abim ya. Size tanıtayım buralar dedim. Bazı arkadaşlar inanmıyor benim tatil hediye edeceğime.
Merhabalar, hoş geldiniz. Pazar mezar mı?
Özgür balık tanıdım öyle kişi başı bin iki yüz.
Tamam, peki.
Sen nereden katılıyorsun abim?
Tamamen
Hangi şehirden?
Sen seçiyorsun burada.
<laughs>
Buradan geliyorsunuz kardeşler.
Herhalde tanıtabildim Datça'yı. Burası dediğim gibi Konya'dasın o güzel abicim, güzel. İşte Datça'yı size böyle ufak da olsa bir tanıttım. Dediğim gibi en çok kuş alan kardeşime ben bir hafta Datça'da, Bodrum'da, Urla'da tatil hediye edeceğim. Yeme içme size ait. Sadece konaklamayı ben veriyorum. Kendi yazlığımda, otelde falan değil, yanlış anlamayın. Şu anda dediğim gibi bir tane kardeşimiz tek başına yarışıyor tatil için. Beş tane kuş aldı. Diğer kardeşlerimiz birer, ikişer, üçer tane aldılar. Herkes diyor ki abi sen nasıl tatil vereceksin? Bir kuş satıp tatil. Ya abim ben otel tutmuyorum ki sizlere. Ben bu işi keyfe zevke yapıyorum. Kendi yazdığımda veriyorum konaklamayı da. Onun için hiçbir sıkıntı yok. Eğer ben tatili sözümü yerine getirmezsem, her zaman dediğim gibi beni burada mahcup edin ve bir daha da ben bu kanalı açmayacağım, yayında yapmayacağım. Yani bu kadar sözümün eriyim. Ezan da okunuyor. Abim ben sabırlıyım. Ben zaten bu işi zevke, eğlenceye yapıyorum be abicim. Yani ben kuş satıp da para kazanacağım diye onun peşine koşmuyorum. Ben zevke, keyfe yapıyorum. Bak geç dört gün önce geldi Ankara'dan sekiz tane kuş. Açtığım fiyatı kuşu gönderen arkadaşım çıldırdı. Abi sen ne yapıyorsun? Ya dedim ben bana üç bin liradan aç diyor. Ya ben üç bin liradan niye açayım ya? Kuşun geldiği fiyat belli. Ben diğer mezatçı kardeşlerimiz gibi onları kötülemiyorum. Diğer mezatçı kardeşlerimiz gibi bire beş kazanmak istemiyorum. Ha, ben dürüst söyleyeceğim. bin iki yüz liraya geldi takımı. Ben bin beş yüz liradan verdim abi. Takımı bin iki yüz liraya geldi. bin beş yüzden açtım. Ve hemencecik bir çiftini İstanbul'daki o kardeşim aldı. Çünkü bana kuşu gönderecek kardeşimiz kuşları anlatmıştı. O da yayındaydı, duydu. Hemen bir çiftini daha tezgaha çıkartmadan abi dedi bozkirleri bana ayır dedi. Ayırdım. Kendisi de tatilde şu anda. Ben de tatildeyim. Kısmet olsa salı günü kuşların beş tanesini göndereceğim.
Yani ben mezatçılar gibi yüzde elli karla iş yapmıyorum. Ben keyfe zevke. Bana yüz lira da kalsa, iki yüz lira da kalsa Allah bereket versin. Para için yapmadığım için Allah'ın bana vermiş vereceğini, Allah herkese daha çok versin. Ben keyfe zevke evde bak geçeyim diye yapıyorum. Ben bugüne kadar hiç kuş satmadıydım ki parayla. Kuşlarım çoğalıyordu. Dolduruyordum kolyeyi, Ankara'ya götürüyordum. Hediye ediyorum Ankara'da. Bir lira da para almamak şartıyla. Sağ ol Cengiz'im, çok sağ ol abim. Allah razı olsun. İnşallah seninle de bir tanışır, sohbet ederiz. Sen de güzel bir kardeşimize benziyorsun.
Sen de öyle.
Daccal'ın sesi çıkmıyor. Balkondan seyrediyor, seyretsin. Oldu arkadaşlar, herhalde az da olsa tanıtabildim Datça'yı. Yarın da bir ufaktan yayın açarım böyle bak geçirmek için etrafı gösteririm. Bir arzusu bir isteği olan varsa söylesin. Kapatıyorum yayını şimdilik. Bugünlük yeter. Bir de gündüz de yayın yaptım. Sana da Cengiz kardeşim, sana da abim. Allah razı olsun. Allah herkesin gönlüne göre versin. Ha, şimdilik hayırlı geceler. Görüşmek üzere.